Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yılbaşı parkuru yapacağız.
Evet.
Evet, oley.
Bunun için videolarımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi başlayın.
Biz böyle video attıkça biz
Bence de.
daha çok video çekeriz böylece.
Arkadaşlar bir dakika. Abone olun, ailemiz olun. Öyle olabilir yani.
Evet, abone olun, aileniz olun.
Hadi başlıyoruz.
Hadi gelin başlayalım.
Videoyu uzatmadan başlıyoruz.
Videoyu durdurmayın ve ilerletmeyin.
Ben önden gidiyorum. Ha.
Çok güzel anlar yaşayacağız.
Ana, bunda cam var.
Evet, bu parkur kolay. O yüzden ben bunu seçtim.
Bence de. Çüş.
Arkadaşlar bu arada eğer bizleri izliyorsanız şu an bu videoya abone olun.
Düşmüyorum.
Bir dakika beni bekleyin.
Oho, hadi derin.
Beraber gidelim. Beni bekleyin.
Hadi.
Tamam, beraber gidelim.
Arkadaşlar bu arada arkadan Alya'nın annesinin sesi geliyor. Özür dileriz. Bir şey olmaz. Hadi. Önden ben.
Bu arada bir ekip olarak gidiyoruz.
Ya öf. Ben neden bu kadar yavaşım? Bir dakika.
Hızlı olursan iyi olur.
Aa, ölmüyorsunuz sanırım. Biraz ölüyorsunuz. Aa arkadaşlar, Murder Mystery'deki
Acaba bu parkur kaça kadar?
bıçak.
60'a kadar olabilir.
Ana. Çok fazla.
Evet, 60'a kadar. Bu oyun 60'a kadar.
Ya düştüm. Niye beni düşürüyorsunuz? Allah.
Özür dileriz. Alya sen hiç konuşmuyorsun.
Ay ben niye konuşmuyorum? Aa!
Konuşuyor.
Ben niye konuşmuyorum ya?
Niye?
Kendim oyuna daldırmışım. Pardon arkadaşlar, pek konuşamadım.
Bir şey olmaz. Aa, Roblox simgesi.
<laughs> Arkadaşlar bu videoları beğenip abone olup beğenirseniz bizimle böyle daha çok video gelir.
Çok mutlu.
Evet.
Çok mutlu oluruz.
Evet. Hem mutlu oluruz hem de daha çok video gelir. Ve 100.000 plaketi alırız.
Beni bekleyin.
Arkadaşlar bizim ekibimizin ismi şu.
Beni bekleyin.
Bir dakika. Roblox ailesi.
Ali orada beni bekle. Ali orada beni bekle.
Bekliyorum sizi.
Haberiniz olsun. Grubumuzun ismi arkadaşlar şu. Roblox grubu. O kadar.
Bence biz Roblox grubu olalım.
Evet zaten Roblox grubuyuz biz.
Bence.
Hadi derin.
Gelin bakalım. Hoppacık.
Oho.
Aa, Ali direkt aşağı atladı.
Evet cam olmaz ki bazı yerlerde. Bazı yerlerde cam yok yani. Bir dakika.
Cam var sanki yerde bu.
Hadi. Burada çok dikkat edin, lazerler var.
Arkadaşlar 70'e geldiğimiz zaman zaten oyun azalıyor. Yani
Lazer yokmuş.
o kadar da zor değil.
Kırmızılara değmeyin, canınız gidiyor.
Lazer yok. Ne?
Kırmızılara değmeyin, canınız gidiyor.
Ne var?
Ya bana ne ya?
Ben bir kere denedim.
Al. Benim canım asla bitmez çocuğum. Al çort.
Arkadaşlar bu arada yeni yılınız kutlu olsun. Arkadaşlar burada zıplayarak geçin.
Aa hadi.
Allah!
Ben zıplamadan geçebiliyorum bakın. En sonunda öyle geçtim. Hadi al ya.
Geliyorum.
Al ya zıplama Allah aşkına ya. Hızlı ol sadece.
Kar topları olmazsa olmaz.
Buradan yürümeye çalışıyorum. <laughs>
Al ya bizi bekle. Sen düşersin bizi bekler. Ay biz seni bekleriz.
Bir dakika tamam.
Aa, düştü, beni bekleyin.
Öf tamam. Hadi bak iyisiniz, kaydırak var. Kaydırak gibi bir şey var.
Ben buralarda çok iyi değilim.
İzliyoruz arkadaşlar. Hayır Alya gel izle. Evet arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar sesimiz çok net gelmiyor olabilir. Sesimiz çok net gelmiyor olabilir.
Hadi. Uy!
Burası en eğlenceli olan kısım.
Hadi bakalım. Gidiyoruz, devam ediyoruz. Aa, ben düştüm bu sefer de. Puh.
Siz gidin, ben hızlıyım.
Arkadaşlar
Gidin.
Arkadaşlar, bizim videolarımıza abone olmayanlar ve like atmayanlar bizim videolarımızı sevmiyorlar.
30'dayız.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Abone olmazsanız bizi çok üzersiniz.
Abone olmayanlar cancıktır.
Evet.
Abone olmayanlar çocuk yumurta.
Evet.
Abone olmayanlar cancıktır. İzliyorlar.
Çürük yumurtaya ne alaka?
Ekrandan kaçıyorlar. Bunlar cancık. Canlar izliyorlar, like atıyorlar, abone oluyorlar.
Bize yorum atanları çok seviyorum.
Evet arkadaşlar. Mesela kötü yorumlar atmayın. Mesela şöyle. Sizi çok seviyoruz. Roblox grubu ailesi.
Roblox grubu.
Kalp falan bırakabilirsiniz yani.
Aslında kanalımızın adı bu değil.
Roblox Berfin Oyun.
Kanalımızın
Benim ismim arkadaşlar.
Evet, Roblox Berfin Oyun. Bakın, karşınıza bizim videolarımız çıkarsa sakın geçmeyin.
arkadaşlar her gün video atabiliriz.
Sakın.
Evet, sakın geçmeyin. Tıklayın ve izleyin.
Roblox Berfin Oyun.
Arkadaşlar bu arada biz ayrı gruplarda gidiyoruz.
Roblox'ta da
Beni bekleyin.
Ağlayan önde gidiyor vallahi.
Aa,
Ağlaya ben ama yetiştim.
<coughs>
İkinci sırada ben varım.
Pardon arkadaşlar.
öldüm, beni bekleyin.
Derin daha 40'ta.
Ben sizi bekleyeyim. Ben aldım başımı gidiyorum.
Ya Alya yavaş ol. Çiğ. İzliyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir parkur yapıyor. Arkadaşlar bakın şuradan.
Arkadaşlar ben bu parkurun sonunu çok merak ediyorum.
Şuradan küçücük küçücük geliyor.
Ben bir kere bu parkuru bitirmiştim. Çok güzel bir sonu var.
Geldi, hadi bakalım. Bir dakika. Neyse tamam hadi. Düşmez.
Arkadaşlar.
Bay bay. Ay! Ben de düşmedim bari, düşmedim.
O sırada ben de düşüyordum.
Arkadaşlar dedim. Ya buralar niye bu kadar zor?
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız
Yo bebek işi.
böyle videoların gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın.
Evet. De burası TikTok değil.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Ya biz daha... Ha gelmiş derin. Bu arada biz TikTok'tayız. TikTok'ta değiliz yani. Değiliz TikTok'ta.
Biz buradaki YouTube'daki TikTok'tayız.
Hı hı.
Abi beni bekleyin.
Allah Allah niyeymiş?
Ben Alya'yı bekliyorum.
Tamam tamam bekliyorum.
Tamam gel beni gidelim. Gel bakalım.
Aa.
Berfin niye oradan gidiyorsun? Buradan kolay kolay gitmek varken.
Bana ne ya? Bay bay.
Ay düştüm, cam var.
Ağlıyor. İkide bir kanma bu camlara Allah aşkına. Kanma bu camlar belki yoktur. Hım falan filan desene Allah aşkına.
Bu arada bu ağaçlar var ya, bu ağaç aslında.
Devamı gelecek arkadaşlar. Çok uzun oldu.